Herkese selamlar. Bugün Roblox'a Dress to Impress'te size bedava kod veriyorum. Bedava kıyafetlere sahip olacağız. Vitrinde olmayan, like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde videomuz başlasın. Yalnız şöyle bir problem oldu. Ben bu videoyu daha önceden çektim. Ama bilin bakalım ekran kaydı birden puf oldu. Evet, o yüzden tekrar kodları yazacağım arkadaşlar. Ama onların üzerine biraz daha kod buldum. O yüzden iyi ki kaybetmişiz diyorum o videoyu. Free play modunu açıyorum. Burada arkadaşlar herhangi bir süre sınırımız yok. O yüzden burada kodumu bulacağım, gireceğim. Bu arada kodlarımız bunlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben size bu itemlerin kodlarını vereceğim. İlk kodumuz, bu arada hangisi hangisinin kodu bilmiyorum. İlk kodumu yazıyorum. Reward for class. İnşallah doğrudur. Bu yeni bulduğum bir kod. Evet. Evet, böyle bir kod yok. Niye kandırıyorsunuz? Ha? Yeni bulamamışım arkadaşlar. Böyle bir kod yokmuş. Allah da sizi kahretmesin yani gerçekten. İkinci kodumuza geçelim. Ashley Bunny. Giriyorum. Nasıl geçersiz kod bunların? Evet. Ha. Bu koda sahipsin diyor. Şimdi ben bunun hangi kodu... Ha, bu evet. Kodumuz bu herhalde arkadaşlar. Böyle bir terlik alabiliyoruz. O kadar tatlı ki bu. Nasıl sevimli, çok güzel değil mi? Tamam, bunu yeni almışım. Demek ki bu Ashley Bunny buymuş. Tamam mı? Sıradakine geçiyorum. Sıradaki Lana. Bakalım. Evet, bu koda sahipsin diyor. Şimdi gerçekten bu hangisi bilmiyorum arkadaşlar. Şu olabilir. Belki bu olabilir. Şimdi bunları önceden aldığım için silemiyorum da. Siz bu dediğim kodları yapın. Hangisi olduğunu bilmiyorum şu an gerçekten. Ama bunlar işte. Lana Bow diye bir şey daha var. Bakalım böyle bir şeyimiz var mı? Bu koda da sahibim. Büyük ihtimal şunların ikisi olabilir. Evet. Sıradakine geçiyorum. Tek yoz. İki oyla. Evet. Heh. Mesela böyle bir çantam geldi şu an. Ben bunu daha önceden almamışım. Şimdi giysi dolabıma bir çantam eklendi. Burada La Boots yazıyorum. Ve aslında bu botları alıyorum. Şu botların güzelliğine bakar mısınız yalnız? Aşırı güzel değil mi? Terliği çıkaralım mı bir acaba? Sanki çıkarsak iyi olacak sanki terliğimi. Gerçekten botlar o kadar güzel ki. Tam bir Bratz botu. Diğer kodlarımıza bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kodum var. Sub 15 CY. Bakalım bu neymiş? Bu koda da sahipmişim. Ya saçtır ya uzun kirpiklerdir bu arada. Dress to Impress'te uzun kirpikler görüyorsanız işte bu kod sayesinde. Diğer kodumuzu giriyoruz. 1 K 1 N G L A B O O T S. Bakalım böyle bir geçersiz kodmuş. Tabii ki de bu da yalan. Tabii bazılarının yanında geçersizler ve yalan olanlar var, görüyorsunuz. I Bella Slay diye bir kodumuz var. İşte bu koda da sahipmişim. Büyük ihtimal şöyle, şu bilmiyorum hangisi ya. Şunlar da olabilir. Şunların ikisinden biri. Diğerine geçiyorum. L A H H diye bir kodumuz var. Şöyle yazacağız tabii ki. Bu kodda şunlar arkadaşlar. Böyle güzel bir eşofman takımı alabiliyoruz. Aşırı güzel değil mi bu arada? Bununla ben her şeyi yaparım abi. Çok güzel. Diğer kodumu yazıyorum. Sweet Heart. Evet. Böyle de Sweetheart yazarsam da bunu alıyorum dostlar. Çok iyi değil mi? Vallahi süper bence. İstediğim şekilde kombinleyebiliyorum. Mesela bu gardırobumda olan kombinler sayesinde umarım birinci olurum diye düşünmekteyim. Peki şu an ne yapacağım? Ben bir VIP serverına girip bu kodlarımdaki kıyafetlerle çok güzel kombinler yapacağım. Haydi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. Temamız kış arkadaşlar. Evet, bakalım VIP'lerle ve yeni aldığım kıyafetlerle nasıl bir kış kombini yapacağım. Çok heyecanlıyım şu an. Haydi bakalım, hızlı bir şekilde gidiyorum. Ten rengimi önce böyle soğuk bir renk yapacağım bu arada. Çünkü kış ya. Şu olsun mesela. Ben kendimi tam kışa hazırlayacağım. Mesela kış dedik mi akla bunlar gelir. Abi direkt giydim yani ben. Mesela altıma nasıl bir şey olur? Yeni aldığım kıyafetlere bakayım. Bunlarda kışlık bir şeyler var mı? Yok ya, bunlar olmaz gibi sanki. Evet, sadece botu kullanabilirim bence. Şunu da çıkar. Bunun altına da ben şöyle bir şey giyinmeli diye düşünmekteyim ben. Bunu da aynı şekilde beyaz giymek istiyorum. Niye böyle olmuyor, beyaz olmuyor bu? Ne alaka şimdi? Oo, beyaz olmayacaksa işime yaramaz canım. Başka bir şeyler varsa onlara bakayım lütfen. Bakayım pantolon olarak bir şeyler. Şu olabilir. Tamam, bu beyaz oluyor herhalde. Evet. Oo, bir şey değil mi aslında, böyle güzel olmadı mı? Sanki desenli gibi oldu. Yok ya, kötü oldu. Çıkar bunu. Heh, tamamdır. Şimdi ama aslında bunu giyersem ben şey olmaz. Benim bunu giymem lazım. Çünkü ben tozluk falan takacağım şu an. O yüzden böyle olması daha iyi olur benim için. Bakıyorum. Bak, kemer olabilir. Kemer bakayım nasıl. Gayet iyi. Kırmızı olsun mu? Çime şöyle aslında şu kulaklıklardan da alabilirim de. Şimdilik ne takmalıyım, ne giymeliyim? Mesela bu botlar olsa, şöyle beyaz gelse botlar. Oo, sanki güzel oldu. Ne diyorsunuz? O zaman kemerimi ben siyah yapayım. Evet, böyle çok daha iyi oldu sanki. Bu arada saçlarımı yeni aldığım saç saçtan yapacağım çünkü çok güzel. Ama o zaman bu kafamdaki hiç olmadı ya. Yani kafamdakini ne yapacağız? Şunun rengini ben bir seçebilir miyim? Siyah olsun. Diğer tarafta beyaz olsun hadi. Siyah ve beyaz istiyorum. İlla bir tarafı böyle mi olacak ya? Ha, tamam, iki tarafta siyah olsun. Okey. Böyle daha güzel oldu. Ama bu şapka hiç olmadı dostlar. Bu şapkayı çıkaracağız biz. Şimdi ben bir de şöyle tozluk da takmak istiyorum aslında. Ama bilmiyorum ya, tozluk sanki biraz kötü oldu. Evet. Şapkayı da çıkar. Aslında kış deyince yani bu akla bu şapka gelir ama yapacak hiçbir şey yok. Çünkü elimizde bunlar var maalesef. Bu ne? Vücuduma ne olmuş benim? Ne yaşıyorum şu an? Ay, yanlış çalışan bir şey mi buldum ben az önce? İnanamıyorum gerçekten. Şimdi şöyle bir şey giysem, bu da yine beyaz olsa, tamam mı? Tamam, içime de veya siyah olsun bu. Tamam, siyah olsun mesela. Evet bak böyle daha güzel oldu. Siyah beyaz kombin. Şimdi şapka olarak bunu takamayacağım hiçbir şekilde. Tozluklarım var mıydı benim böyle? Bir tozluk mozluk. Eldiven lazım. Şu eldivenler. Heh. Bakayım siyah olsa nasıl olur? Vay, gayet iyi olmadı mı? Ben bayıldım yalnız. Tamam, şimdi hemen makyajımı yapıyorum. Saç kısmı. Şuradan hemen makyajımı yapıyorum. Kış makyajı nasıl olmalı? Beyaz ağırlıklı olmalı bence. Şu nasıl? Güzel olmadı mı? Sanki. Bilemedim. Bu nasıl? Bu da güzelmiş. Bak gözlerim falan mavi, ne güzel oldu. Şimdi kaşlar şöyle olsa. Bu da iyiymiş ya. Bu mu olsun? Dudak kısmı. Burada dudak ben çok problemli yaşıyorum bu arada. Dudağım böyle kırmızı olsun. Tamam. Kontür olarak şöyle bir şey olsa allık falan. Bir de şöyle çil yapsam kendime. Gayet mantıklı gibi. Tamam. Bence makyajım gayet iyi oldu. Bana bir şapkamsı bir şey lazım ama onun yerine şunu mu giysem acaba? Yani şunu bir çıkarayım. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Hemen onu giy. Acilen onu giymem lazım şu an. Bu arada zamanım daralıyor. Hızlı bir şekilde onu giymeliyim. Hemen. Hemen. Evet, giy şunu çabuk. Bu arada güneş gözlüğü şart. Ay bu şapka değil. Bu ne? Nasıl bir şapka? Aa, ama çok kötü. Çok kötü. Çok kötü, zamanım kalmadı. Zamanım kalmadı. İnanamıyorum. Allah. Ya çok olmadı sanki. Aa bak kulaklarımı onlardan alabilirdim. Evet ya. Of bu arada abla ama tamam kış ama biraz şey mi oldu sanki, 2 puan ama çok güzel olmuş ya. Nasıl yapıyorsunuz böyle kombinleri? Gerçekten yapıyorsunuz bu işi ya. Ben bunlardan çok fazla kullanamadım herhalde. Ben sandım bu arada bunu. Oha. Güzel oldun aslında sen de. Evet benim de amacım buydu ama şu Kravat olmadı ki. Niye böyle yaptın? Ablacığım ne güzel yapmışsın ama kravat çok kötü. İnşallah beni beğenirler bari ya. Noel anne gibi olmuşsun. Ama o ayakkabılarla kışın var ya donarsın abla sen. Donarsın yani. Böyle bir şey olamaz. Aynen. Gayet güzel, bak bak bak. Moda uzmanı ha? Evet, bu arada kış kombini diyebilirim. Bu fuları nereden buldun acabına? Acabına nereden buldun? Çok güzelmiş gerçekten. Sadece üstündeki keşke şununla aynı renk olsaydı ya. Bilmiyorum, ben böyle ton sür ton değil de aynı rengi seviyorum ya. Ben hep mesela siyahçıyımdır. Hep siyah veya beyazdır benim olayım. Bak burada da mesela aynı şekilde. Ablacığım çok güzel bir şekilde kışa hazırlanmışsın ama o ayakkabılar olmamış hiçbir şekilde. Ama tabii ki de 2 puan vereceğim çünkü çok çaba var yani şu an. Çok güzel olmuş o çanta, ne güzelmiş ya öyle. Bunlar her şey yetişiyor. Ben yetişemiyorum hiçbir şekilde. Aa, bizim böyle bir şapkamız da mı varmış? Ay bak evet ya. Çok mantıklı. Gerçekten bayağı olmuş yani. Ama o ayakkabılar biraz kötü değil mi ya? Geliyorum. Ne olur ne olur. Bak tam kışlık oldum ya. Ha? Nasılım? Nasılım bir bakın. Bence gayet iyiyim yani. Şu halime bir bak. İyiyim ya. Ha? İyi miyim? Lütfen ya. Hadi birinci yapın be. Hadi kodlarımın hatırına birinci yapın lütfen. Herkes aynı tipte geldiğinin farkında mısınız arkadaşlar? Aa, bu agları nereden bulmuş? Tekrar bu kısmı alma. Abi bu ayakkabıları nereden buldun sen? Bu arada üstü çok güzel olmamış mı? Sanki onunla bir bütün gibi yapmışsın. Helal olsun valla. Ha, kışın böyle yetiştirememişsin. Bunun farkına vardık. Evet. Evet, eteğin <laughs> kesinlikle donuyorsun ablacığım. Ona inandım ben. Ama iyi gidiyormuş. O yüzden ben sana 2 puan vermek istiyorum. Siz bana vermiyorsunuz tabii ama ben size veriyorum. Hadi bakalım. Ne olur ben olayım. Lütfen. Lütfen. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Ya abi neden beni hiç birinci yapmıyorsunuz? Ben çok üzülüyorum gerçekten. 8. olmayı hak ettim mi sizce şu kombinle? Ha? Ben kışın gayet de bu kombinle takılırım yani. Hak ettim mi? Bir sorun. Hak etmedim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün size bedava kod verdim. Bedava kod istiyorsanız eğer bu videoya like atmayı ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.